Aile. Hayata gözlerini açtığı anda insanı sarıp sarmalayan, koruyup kollayan, bağrına basan o eşsiz birliktelik. Bebeğin ilk güveni, ilk huzuru, ilk mutluluğu. Bebeklikten çocukluğa, çocukluktan gençliğe ve yetişkinliğe evrildikçe insan, ailedir yanında olan. Aile, her basamakta kendi ayakları üzerinde durması için yüreklendirir çocuğu, eğitir ve hayata hazırlar. Ona fedakarlığı, vefayı, ahlak ve inancı öğretir. Kültürünü miras alır, geleneğini, değerlerini benimser.
Aile olmak, güvenli alanda olmak demektir. Yani bir insanın kendisini e, e, güvende hissettiği, rahat hissettiği, sığınak olarak gördüğü bir alanda hissetmesidir.
Aile her şey. İnsanoğlu yalnız geliyor dünyaya belki ama onu koruyan, kollayan bir ailesini Rabbim önceden halk etmiş oluyor.
Aile olmak da değeri hazinelerle ölçülmeyecek büyük bir nimete mazhar olmak demek.
Sıcaklık, şefkat, güven, aidiyet ve sosyalleşme diye tanımlayabiliriz aileyi.
Aile anne baba ve çocuklardan oluşur. Şimdi biraz küçültmeye çalışıyorlar çekirdek aile diyerek ama aslında büyük ebeveynleri de, yani büyük anne, büyük baba, dede, nine, bunları da katmamız lazım.
Ve vecedeke ailen fe'ana buyurur. Yani seni muhtaç bulup zengin kılmadı mı der Cenab-ı Allah. Yani muhtaçlık aslında her bir insanın içerisinde barındırdığı bir e, niteliktir. Fakat aile söz konusu olduğunda ihtiyaçlarla tanımlanır. Ail olmak, muhtaç olmak, birbirine dayanmak anlamları ifade eden aile kelimesinde aileyi oluşturan bireylerin birbirine dayanmalarını, birbirine destek vermelerini ve aynı zamanda birbirine destek olmalarını ifade etmiş oluruz.
Allah'ın varlığının belgelerinden biri de kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için kendi cinsinizden eşler yaratıp aranızda sevgi ve merhamet var etmesidir. Bunda düşünen toplumlar için elbette ibretler vardır. Eşi ve ortağı olmayan Allah Celle Celaluhu her canlıyı eşiyle yaratır ve onları yalnız bırakmaz. Yeryüzünün ilk ailesinde Hazreti Adem ve eşi Hazreti Havva'nın hayatları bir yuvada birleşir. İmtihan olan hayat yolunda birlikte yürürler.
Eş olmak aslında insanın Allahü Teala'nın kendisine biçtiği rol çerçevesinde yaşaması demektir. Allahü Teala'nın dışında hiç kimse eşsiz, yalnız, tek başına değildir. İnsan toplumsal bir varlıktır. Bu toplumsallığın en başında kişi eş olarak, yani kendisi gibi bir kimseyi tamamlayarak veya bir başkası tarafından tamamlanarak ortaya koymuş olacaktır.
Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur eşlerle ilgili olarak: "Hünne libâsül lekum ve entüm libâsül lehun." Eşleriniz sizin için birer elbise, siz de onlar için birer elbise gibisiniz. Nasıl ki elbise insanı soğuktan, sıcaktan korur, aynı şekilde eşler de birbirini günahlardan korur, masiyetten korur. Nasıl ki elbise insanın ayıplarını örter, kusurlarını örter, eşler de birbirlerinin eksiklerini, kusurlarını kapatmakla mükellefler.
İki ayrı yolda yürüyen bireyler aynı ömürde birleşmek için anlaşır ve birbirlerine söz verir. Ağır bir anlaşma olan nikahla yeni bir hayata geçer. Artık ailedir onlar. İkinin içinde birdir. Nikahla yepyeni haklar ve konumlar elde edilir. Eşler kendilerine karşı olan sorumlulukların yanı sıra birbirlerine karşı yükümlülükler edinir.
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nikah benim sünnetimdir, benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir. Ya da nikahlanan kimse, nikahla, nikah bağıyla bağlanan, evlenen kimse dininin yarısını tamamlamış olur ifadesi ya da gençler içinizden evlenmeye, nikahlanmaya güç yetirebilenler evlensinler ifadeleri hep nikahın hem kutsiyetini hem de güzelliğini ifade eder.
Mesela evin geçimini üstlenme ile ilgili sorumluluk genel olarak erkeğin üzerindedir. Tarih boyunca da bu böyledir. Ama günümüzde hanımların da çok yoğun olarak çalıştığını gördüğümüzde bu sorumluluğu tek başına erkeğe yıkmanın ve hanımın bu konuda hiç sorumluluk almamasının içinde bulunduğumuz şartlar açısından çok doğru olmadığını düşünüyoruz. Veya bazı örflerde evin tüm işleri ve çocuğun tüm bakımı hanımların sorumluluğuymuş gibi görülmekte, düşünülmekte. Ama yine günümüz açısından bakıldığında evin geçimine katkıda bulunan kadının evin içinde tüm sorumluluğu tek başına üstlenmesi de yine hakkaniyetli bir paylaşım olarak görülmemekte. Bunun şartların değişmesine göre değişebileceği, güncellenebileceği hatırda tutulmalıdır.
Nikahla kurulacak sağlıklı bir aile, ruha şifa veren nimettir. Aile hem bedeni hem de ruhu korur. Toplum evlilikle temiz bir nesle sahip olur. Aile, iki insanı birleştirdiği gibi toplumu da sağlam temeller üzerine inşa eder.
Aile üzerine söz söyleyen hemen herkesin kabul ettiği bir şey vardır ki aile toplumun en küçük yapısıdır, çekirdek ünitesidir. Dolayısıyla aile ve toplum arasında böyle yakın bir ilişkiden bahsedebiliriz.
Aile, yani tek bir cümleyle söylememiz gerekirse toplumun temel taşıdır. E, aile toplumu güçlendirir. Toplum da aileyi güçlendirir. Güçlü aileler güçlü toplumları oluştururken güçlü toplumların aileleri de güçlüdür. Yani karşılıklı bir müteal ilişki var. Birbiriyle bir neden sonuç ilişkisi var. Bu yüzden her zaman ailemizi göz bebeği olarak görmemiz lazım.
Aile kurmak için aynı çatı altında yaşamak, aynı soyadını taşımak yetmez. Aile olmak için aynı duygu ve düşünce dünyasında buluşmak, birbirini dinlemek ve hayatı paylaşmak gerekir. Bilinir ki aynı dil değil, aynı duygu paylaşıldığında anlaşır insan.
Evlilikle bir araya gelen eşler gelirken kendi alışkanlıklarının, huylarının tabiri caizse yüzde ellisini geldikleri yerde bırakmak durumundadır. Neden? Yani kadın ya da erkek yüzde ellisini bırakıp yüzde ellisini eşinden almalı. Böylelikle yüzde yüze ulaşmalı. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak kadın ve erkeklerin birbirlerine olan münasebeti, birbirleriyle olan münasebetinden bahsederken hünne libasun lekum ve entum libasun lehunne. Kadınlar sizin için elbisedir, siz de kadınlarınız için bir elbisesiniz buyuruyor. Yani evlilikle, nikahla bir araya gelen kadın ve erkek birbirlerinin eksiklerini tamamlayacaklar. Fazlalıklarını bırakacaklar. Birbirleriyle kendilerini tamamlayacaklar. Tabir caizse yarım olan birey evlendikten sonra eşinden aldığı yüzde ellilik dilimle tam bir birey haline gelecektir.
Aile, bedenlerin yakınlığı kadar ruhların yakınlığına da muhtaçtır. Aynı sofrada karınlarını doyururken çok yakın görünen, aslında birbirlerine kıtalar kadar uzak eşler vardır. Sağlıklı ailelerin nasıl meydana geleceğini Kur'an anlatır bize.
Kur'an-ı Kerim'de yine eşlere karşı kullanılan bir kavram vardır, zevç kavramı. Buradan yola çıkarak da aslında benzer e, hassasiyetlere işaret ederiz. Zevç kelimesi e, Arapça lügatlarda şöyle tanımlanır. E, çift olan bir e, nesnenin teki, yani zevcü naleyn diye kullanır Araplar bunu. Bu örneği verir lügatlarda. Zevcü naleyn, yani bir terliğin, bir ayakkabının, bir nalin denirdi eskiden. Nalinin eşi olarak kullanılır zevc. Yani iki olan her şeyin teki için kullanılır. Dolayısıyla ailede de o aileyi oluşturan temel iki unsur olan kadının ve erkeğin her biri için zevç kelimesini kullanır Kur'an-ı Kerim. Yani birbirini tamamlayan, birbirinin birbirinden farklı olmayan ama birbirinin aynı da olmayan, birbirinin yerine geçmeyen iki tek. O bir araya gelir ve bir bütünü, bir varlığı oluşturur. Dolayısıyla burada e, kadının ve erkeğin cins olarak e, eşdeğer olduğu anlamına da ulaşabiliyoruz bu manada. Kadının bulunduğu konumla erkeğin bulunduğu konum ve onların fıtraten birbirlerinden e, farklı olarak taşıdıkları nitelikler onları birbirinden üstün ya da farklı kılmaz, sadece eşdeğer kılar.
Aile, nikah ve kan bağının çok ötesinde bir duygu ve fikir bağıdır. Gönül birliği etmek ve Allah'ın hoşnutluğuna yakışır bir yaşamı paylaşmaktır. Sadece bu dünyada değil, ahirette de bir arada olacağının bilinciyle hareket etmek demektir. İslam'ın gölgesinde ailenin olgunlaşmasını sağlamaktır.
Kadının yapısıyla erkeğin yapısı arasında özellikle duygula, duygusallık noktasında büyük farklılıklar vardır. Fıtratı belirleyen Allah'tır. İnsanı bu şekilde yaratan Allah'tır. Kadın erkekten kadınsı özellikler, davranışlar beklerse beklediğini bulamaz. Erkek de kadından bir erkek gibi davranmasını beklerse fıtrata aykırı bir bekleyiş içerisine girer. Erkek gerçekçidir. Efendim karnının doymasına, sırtının pek olmasına bakar. Kadın ise önce duygusal açlıklarının giderilmesini bekler. Mesela kadınlar sevgi sözcüğünü duymayı sıklıkla isterler ki sünnet de zaten bunu bize tavsiye etmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevdiğiniz kişiye sevdiğinizi söyleyin buyururlar. Bir zat ya Resulallah ben filanı seviyorum dediğinde ona söyledim mi bunu? Söylemedim ya Resulallah. Kalk çabuk ona söyle buyurmuştur. Sevdiğimiz insana sevdiğimizi söylemek sevginin yerleşmesine, pekişmesine, kuvvetlenmesine sebep olur.
Rabbim, bana katından temiz bir nesil ihsan et. Evlat, bir erkekle bir kadın arasında evlilikte atılan ilk düğüm. Çocuk, aile olma fikrini ilmek ilmek işler, derinden derine perçinler. Yuvanın merkezine yerleşir ve aile serüvenine yepyeni bir yön verir.
İnsanın arkasından e, e, hayır dua edecek, kendisinin dua edecek, Fatiha okuyacak bir evlat bırakabilmesi nasıl büyük bir e, nimet ise, hakikaten ona karşı, bu emanete karşı sorumluluklarını yerine getirmeyip arkasından onun e, günah kazanmasına yol açacak, onun e, ahirette dahi böyle sorumluluklarını artıracak evlat bırakması da o derece büyük bir olumsuz bir noktaya da dönüşebilir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde e, bir babanın e, evladına bırakabileceği, çocuğuna bırakabileceği en büyük miras güzel ahlaktır buyuruyor.
Emeği tartmadan, sayıp hesaplamadan vermenin adıdır anne. Sınırlamadan, şart koşmadan, kıskanmadan sunulan sevgidir. Çocuğu olduğunda bir kadın, Allah'ın bu kıymetli hediyesini şefkatle bağrına basar. Bundandır ki hata edip üzsek de yine annemizin kucağına sığınırız.
Atlamamamız gereken bir örneklik Hazreti Asiye örneği. Burada e, Firavun'un karısı olarak e, Kur'an-ı Kerim'de zikredilir. Firavun Allah'a şirk koşan e, bir karakterdir ama hanımı Allah'a iman etmiştir ve aynı zamanda da e, Hazreti Musa'ya e, korumalık yapmıştır. Koruyucu annedir aslında. Ve Hazreti Asiye'nin örnekliği bize e, bir kadının e, böyle özel durumlarda bir çocuk dünyaya getirmemiş olsa dahi anne olabileceğini, bir evladı sarıp sarmalayıp şefkatle onu muhafaza edebileceğini gösteren bir örnekliktir aynı zamanda. Dolayısıyla anneliği bu geniş çerçeveden belki de değerlendirmek gerekir.
Baba olmak, aile olmanın sorumluluğunu sırtlanmaktır. Ailenin geçimini sağlamak, onları her türlü kötülükten korumak, çocuklara güzel gelecek hazırlamaktır. Ev halkının maddi ihtiyaçlarını gidermenin yanı sıra bir babanın en önemli vazifesi, merhamet eğitimi almış, güzel ahlakla donanmış, kültürünü ve değerlerini benimsemiş bir nesil yetiştirmektir. Adaletli, insaflı, merhametli, şefkatli.
Sözden daha ziyade e, davranışlar etkili olur çocuklar üzerinde. Ona bağırırsanız bağırmayı öğrenir. Onun yanında küfrederseniz küfretmeyi öğrenir. Birisine kötü davranırsanız kötü davranmayı öğrenir. İyi davranırsanız iyi davranmayı öğrenir. Güzel konuşursanız güzel konuşmayı öğrenir. Onun yanında güzel ahlaklı olursanız güzel ahlaklı olmayı öğrenir. Resulullah'ta tam da bunun örneklerini görüyoruz. En güzel örnek olarak çocuklarının yanında e, nezaketiyle, nezahetiyle, onlara karşı güzel davranışıyla, sevgisiyle, merhametiyle e, örnek bir baba Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Baba olmak ne demek ki ailede güven oluşturan demektir. Anne ailede sevgi oluşturan demektir. Çocuklar da ağaçların meyvesi demektir. Baba olmak aslında dış gerçekliği ile iç gerçeklik, aile gerçekleri arasında denge kuran, kuran kişi demektir.
Gözlerimizi bir aile içinde açmak, yeni bir aile kurmak, emanet zincirine halka olmaktır.
Eşler ve çocuklar birbirlerine emanet bilinciyle bağlıdır. Canların yegane sahibi olan Allah, bizi buluşturarak birbirimize emanet etmiştir. Eş olmak, bir başkasının üzerinde sınırsız egemenlik kurmak değil, hayatı kolaylaştırma ve güzelleştirme yolunda ona destek olmaktır. Bireyler anne baba olmakla yeryüzünün en kıymetli varlığı olan insanı yetiştirmeye aday olurlar. Çocuklar, işlenmeye hazır bir cevher, kırılgan bir emanettir.
Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de aslında bize iki temel kavram sunar. Bunlardan bir tanesi emanet, bir tanesi de imtihan kavramıdır. Birçok konuyu aslında biz bu iki kilit kavramla e, açıklar ve algılarız. E, Kur'an-ı Kerim'in ve Peygamber Efendimizin e, hadis-i şeriflerinde yer alan e, birçok konunun aslında formülüdür bu. Yani çözüm formülüdür. Emanet ve imtihan bilinci. E, ailemizin her bir ferdi, her birimize imtihandır aslında. E, yani sadece kadın erkeğe emanet değil, erkek de kadına emanettir. Bu anlamda bir imtihan e, vesilesidir. Çocuklar da o anne babaya bir emanettir. Dolayısıyla bir imtihana konu olur aynı zamanda. Emanet kavramı aslında e, içerisinde şöyle bir anlam barındırıyor. Yani bu sana ait değil.
Bir imtihandır aile. Emek isteyen, sabır gerektiren ciddi bir imtihan. Roller değişir hayatta. Bugün çocukken, yarın anne. Bugün evlatken, yarın eş olunur. Ömür sürdükçe aileye olan ihtiyaç ve aile imtihanı sürer. Aile bağları zamanla ve mekanla sınırlanamayan bir özelliğe sahiptir. Ahirete uzanan bir süreçtir.
Sevgide muhtariyet, saygıda mecburiyet esastır denir. Yani herkes birbirine saygı duymak zorundadır. Bu karı koca arasında dahi olsa böyledir. Ee, çocuklara karşı böyledir. Herkes e, yerini e, aile içerisinde bilirse sorumluluklarını ve haklarını e, doğru bilir, adalet ve hakkaniyetle e, davranırsa karşısındakine bu e, ailede de huzuru getirir, toplumda da huzuru getirir, e, mesleki hayatımızda da huzuru getirir. Bu temel bir düsturdur aslında sevgi ve saygı. Bir diğer husus karşılıklı güven duygusunun var olması lazımdır. Güven tek kullanımlık bir bilet gibidir. Telafisi çok zordur o yüzden. Dolayısıyla ailede belki de en çok korunması gereken ilkelerden biridir güven. Ve bu da sadakati, karşılıklı sadakati koruyan ve besleyen bir unsurdur.
Sizin en hayırlınız, ailesine karşı en hayırlı olanınızdır.
Aile bütünlüğünün korunması, aileye değer vermekle, aileyle birlikte zaman geçirmekle mümkündür. Çocuklarla birlikte okumalı, birlikte düşünmeli, birlikte hayal etmeli. Çocukların ömür boyu sahip olacakları inanç ve değerlerin temelleri ailede atılır çünkü. İki cihan saadeti için dua edilir yeni evlilere. Her iki cihanda mutluluğa talip olununca, tüketen değil besleyen, zayıflatan değil güçlendiren, bıktıran değil yaşama sevinci aşılayan, yok sayan değil saygı duyan, inciten değil değer veren huzurlu bir aile hayatı için emek vermeye değer.